Eskiden inanmazdım. Kuldan büyük Allah, biz garibanların da yaşayacağı bir kader varmış. İman ettim.
Nerede bulurum ben bu Ökkeş'i?
Yeni çıktın hapishaneden. Tekrar düşme oralara.
Ne diyorsun ulan sen? Ne için yaşıyorum lan ben?
Aile birader. Aile. Ailen için yaşa, ailen için öl.
Eyvallah. Üç kuruş için diri diri yaktığın ailemin intikamını almaya geldim ulan. Kim ulan?
İstanbul'dadır. İstanbul'da.
Aileme bunu yapan kim varsa tek tek öldürdüm. Bir tanesi hariç. Orhan Çandarlı. Onu arayan.
Eğer bir dal daha verirsen sana aradığın adamın nerede olduğunu söylerim.
Tanıyor musun?
İstanbul'da abi, doğru bildin mi?
Oğlum İstanbul'un sahibini mi kendine düşman buldun?
Tanıyor musun?
Yani Azrail'le takış ama Orhan Çandarlı'ya bulaşma.
Ala, ala, ala.
Seni himayeme alıyorum.
Bunlar Çandarlı, Çandarlı. Bizim var ya anamızı...
Su başımı aşmış. Ha bir karış ha dört parmak ne fark ediyor?
Ya bırak diyorum. Ya bırak!
Terminator gibi içeriye girdin amına koyayım. Böyle mi olacak bu işler ya?
Sordum Azrail gibidir. Sordum kimse tanımıyor. Herkes uzak dursun. Asıl Azrail benim ben. Ben o adamı bulacağım ama senle ama sensiz ha.
Birileri var. Etrafta dolanıp seni arıyorlarmış.
Sen kahraman değilsin. Kahramanı bana getirecek olan kişisin.
Sen kimsin? Ne istiyorsun?
Fırat Doğulu. Orhan Çandarlı'yı arıyorum. Bana yardım edeceksin.
Doğulu 1 Ocak'ta sinemalarda.